Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Arkadaşlar, Bitcoin'da ne diyorduk dün? 58.000 dolar baba destek, öyle değil mi? Ve gördük ki tam o noktadan dönüşünü yaptı. 58.000 neden önemli? Hemen oraya geleyim. Öncelikle arkadaşlar hareketli ortalamaları açtım ve değerlendirdik. Bu iki ortalama daha önce test edilmedi. Bakın şöyle şu çizgileri kaldırayım. Daha önce biz burada kırdık kırmızı ortalamayı ve pembe ortalamayı bir daha test etmemiştik. Bu ilk testimiz oldu. Bakın bütün ortalamaları kırdık. Yükseliş başladı. İlk kez maviye dokunduğunda yeni bir yükseliş dalgasına girdik. Daha sonra ilk kez sarıya dokunduğunda yeni bir yükseliş dalgasına girdik. Şimdi ilk kez kırmızıya dokunduk. Bakalım yeni bir yükseliş dalgasına girecek miyiz? Hani bir tek bunlar değil arkadaşlar. Çok önemli destekteyiz. Yani kırarsak işimiz sıkıntıya gider diye düşünüyorum. Az sonra değineceğiz oraya. Şimdi dünkü düşüşle dedik ki bu iki ortalama hedef. MA50'ye iğnemizi attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki kere test ettik. Pembe ortalamaya dokunmadık. Gördüğünüz gibi az bir şey pay kaldı. Hani illa ikisine dokunacak diye bir kural yok. Ama MA55'e de dokunmak isterse 58.400 seviyesinde bulunmaktadır. Orada desteğimiz var. Yani bu iki ortalama altında günlük kapanışlar sıkıntılı hale gelir. Gördüğünüz gibi altımız boş. Yani diğer ortalamanın bulunduğu seviye 52.000 53.000 dolar bandında. Yani oralar hedef haline gelebilir. Diğer taraftan bir tek bunlar da değil tabii ki. Günlük Bollinger alt bandı dedik dün. Bakın oradan da desteğimizi aldık. Yani iki destek bir arada. Normalde Bollinger alt bandı ilk test edildiğinde genelde tepki verir. Bakın burada ilk kez test ediliyor. En azından orta banda gidiyor. Yani buradan da şöyle bir 62-63 bin dolara gitmemiz gerekiyor. Misal. Yani geçmişe bakarsak ona benzer hareketler görmüşüz. Mesela rally'de de, geçen rally'de de bakın çok sert yükseliş dalgalar yaptık biz. Ve alt banda dokunduğunda dip yapmış oldu. Yeniden rekorlara doğru koştuğunu görüyoruz. Yani buralarda da alt banda dokundu. Yeni bir rekor daha kırdı. Ondan sonra alt bandı kırdı. Yani ilk testinde yükselişi tetiklemiş bu. Burada da görüyoruz ki ilk testini yaptı. Yani genelde yükseliş bekleriz öyle bir durumda. Ve MA50'ye de ilk kez geldik. Geçen ralliden bakıyoruz misal. Burada kırıyoruz ilk ortalamayı. Bakın şu noktada ilk kez test ediyoruz. Ondan sonra yeni bir yükseliş dalgası başlıyor. Yani bunları baz alırsak çok önemli yerde durduğumuzu görüyoruz. Tepki bölgesinde olduğumuzu görüyoruz. Şimdi diğerine de geleyim. Süper trend. Günlük bazda süper trendin buy çizgisi, yani yeşil renkli çizgisinden de destek aldık. Yani görüyoruz ki 1 süper trend, 2 hareketli ortalamalar bazında MA50, MA55, 3 Bollinger alt bandı. Gördüğünüz gibi en baba destekler birleşmiş durumda burada. Yani kırılırsa O zaman sıkıntıya girer. Her şeyi geçtim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Onları kırarsak bir de şurada son dibimiz var. 58.290 seviyesinde. Oranın altında da günlük kapanış gelirse düşüş iyiden iyiye teyit edilecek bana göre. O zaman 53.000 dolar da soluğu alırız gibi geliyor bana. Çünkü ne dedik dün? Makro tepeler dipler yapıyoruz böyle. Yani makrodan bakınca son dibimiz 58.000 ne diyorduk arkadaşlar? 250 seviyelerinde hemen hemen. Yani oran altında gün kapatırsak hem deminki bahsettiğim destekleri kırarız hem de alçalan dip yaparız. Yükseliş trendinde büyük resimden bakınca yükselen dipler yapmak zorundayız. Misal şöyle göstereyim size. Şu bölgeye bakın. Makro tepeler gördünüz mü? Yani burada dip yapılıyor. Ondan sonra yeni bir düşüş trendi başlıyor. Veyahut şuraya gidelim. 65.000 dolar yolculuğuna gidelim. Burada büyük dalgalar yapılıyor. Bakın. Şöyle her seferinde yükselen dip şeklinde geliyor. Bir büyük dalga daha. Bu büyük dalga içinde alçalan dip tepeler de oluşuyor tabi. Ama biz geneline bakıyoruz şu şekilde. Ve her seferinde yükselen dip şeklinde gidiyoruz. İlk kez şurada alçalan dip yaptık. Bir önceki dibin altında gün kapattık. Ondan sonra bir tepki yükselişi derken yerin dibine girdi Bitcoin arkadaşlar. Nereden nereye düştü? 60 binden 28 bine kadar düştü. Yani bizim için önemli olan orasıdır arkadaşlar. 58.250 seviyesi altında günlük kapanış gelirse o zaman 53.000 dolar yolculuğu başlar diye düşünüyorum. Umarım net olmuştur arkadaşlar. Şimdi trend çizgisi grafiğimize gidelim. Şöyle açalım çizgilerimizi de. Orada ne durumdayız? Bakın arkadaşlar, şimdilik mavi kutudan desteğimizi aldık. Bu güzel. Diyelim hani günlük kapanışı beklemeyeceğiz. Önceden teyit almamız lazım düşüşün. Onun teyidi nedir? Ne diyorduk? Günü 58.200 altında kapatmayacağız diyorduk değil mi? Ama diyelim gün içi bir düşüş geldi. O zaman bu kırmızı kutu bizim son kalemiz. 57.250 seviyesinde. Oranın altında 4 saat kapattığı vakit günlük kapanış gelmeden düşüş devam edebilir arkadaşlar. O zaman 53.000 dolar yolculuğu başlar diye düşünüyorum. Bütün negatif havalardan kurtulmamız için ilk etapta 60.920 üstünde bir 4 saatlik kapanış lazım. Yani şuradaki çizgi. Bakın orayı kırdığımızdan beridir düşüyoruz farkındaysanız. Yani daha önceden de düşüyorduk ama orayı kırdıktan sonra bir türlü üzerine atmadan hani iğneleri karıştırmayın arkadaşlar. Şöyle bakın. Hani kapanış bazında görüyoruz ki orası önemli direnç.
Yani biz şunu göreceğiz ilk etapta. Daha sonra sarı hedef olacak. Sarıyı kırarsak güzel, kırmazsak bir düşüş trendine daha girebiliriz. Ne zaman sarı kırılır, yeşil hedef olur. Öyle öyle gideriz arkadaşlar. Seviyeler nedir? 60.920, 62.210 diyelim, 63.160, 64.130. Bunları takip edeceğiz yükselişlerde. Geri çekilmelerde de dediğim gibi gün içi düşüş gelirse 57.250 altında 4 saat kapatmayacak. Günlük bazda da 58.250 altında gün kapatmayacağız arkadaşlar. Yani bunlar önemlidir. Şimdi biraz daha büyük resme bakalım. Şöyle yapalım hatta. Bak, farklı bir grafik açayım size. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz haftalık kapanış rekorlarımız vardı bizim. Oraya bir geleyim öncelikle. Şöyle haftalığı açayım. Bakın bu grafiği gösterdim daha önce. Rekor haftalık kapanış geldiği vakit genelde olumlu olmuştur. Demeye gerek yok. Baştan anlatmaya gerek yok. Şöyle bir bakarsanız anlarsınız ne demek istediğim. Bunlar haftalık mumlardır. Ne zaman rekor haftalık kapanış gelse yükselişi tetiklemiştir. Ve genelde de rekor haftalık kapanışın altında hafta kapatmamıştır. Şu an altında mıyız? Bakalım, az bir şey altındayız arkadaşlar. Olabilir öyle. Altında da kapatabilir. Ama arkadaşlar en fazla bir hafta kapatabiliyor. Ki böyle kapatırsa zaten tepe teyit edilmiş olacak. Bu da sıkıntı. Yani bir taraftan da haftayı 60.030 üstünde kapatmamız gerekiyor. Bu bir. İkincisine geleyim arkadaşlar. Farklı grafik açacağım. Şöyle aylık rekor aylık kapanış grafiğine geleceğim şimdi. Bunu da birlikte çizeceğiz. Mesela arkadaşlar şurada rekor aylık kapanışımız var. Şöyle rekor kırılmış Bitcoin'da. Tamam mı? All time high burasıydı. Ve bir tane de burada var. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Şöyle indirelim. Şimdi biz 20.000 dolarda zirve yapmıştık 2017 yılında. Ondan sonra ayı piyasası başlamıştı. Bakın arkadaşlar 14.000'e doğru bir tepki yükselişi geldi. Ve tam o noktadan döndü. Rekor aylık kapanış noktasından. Daha sonra üzerinde ay kapatınca bu çizginin yükseliş başladı. Şimdi arkadaşlar en son biz nerede aylık kapanış yapmıştık? 65.000'e giderken Bitcoin en son rallide şöyle 59.000 bölgelerinde biz kapanış yaptık. Aylık kapanış. Daha sonra 28.000 dolarlara kadar düşüş yaşadık. Ve en sonda geçtiğimiz ay rekor aylık kapanışımız geldi. Ve şu an gördük ki bakın rekor aylık kapanışımıza retest iğnesi geldi. Şu noktaya bakın. Gördüğünüz gibi hani rekor aylık kapanışı retest ettik gibi bir durum var şu an. Yani buraya kadar geri çekilmeler de normal karşılanmalıdır. Şimdi önemli olan bizim için aylık kapanışı yeşil renk kapatmak. 13 gün kaldı.
Yani bu da bir detaydır. Yani şöyle aylık bazdan bakınca sıkıntı yok gibi duruyor. Yani rutin bir retest hareketi gibi duruyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar, hani verdiğim seviyeleri takip edeceğiz. 58.200 altında gün kapatmayacağız. Yani arkadaşlar Bitcoin'de durumlar bu şekilde. Maalesef iyi gitmiyor şu an. Hani destek çalışacak mı çalışacak mı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani geleceği göremem tabii ki. Ama şöyle bakınca cidden önemli yerde duruyoruz. Yani eğer biz rally'e gireceksek hani ne bileyim yani buralardan dönmemiz lazım. Buralardan dönmemiz lazım. Hani her şey güzel giderken rekor aylık kapanışlar, all time high'lar vesaireler, her şey iyi giderken hani buradan yeniden ayı piyasası gelmesi bilmiyorum, biraz sıkıntılı duruyor yani. Aklıma yatmıyor nedense. Hani bir de şöyle bir teorimiz vardı biliyorsunuz. Haftalıkta Bollinger orta bandı teorisi. Hani altında hafta kapatmadıkça ayı teyit edilmez, örnek vereyim. Şimdi diyelim alçalan dip yaptık biz günlük bazda. 58.250 altında kapattık. Yani dalga dalga bir şekilde bu orta bantta buluşacaktır. Diyelim bu hafta gitti. Bu hafta 49.700 seviyesinde. Haftaya da 51.000'e ulaşır. Her hafta eğim veriyor arkadaşlar. Hani bir gün oraya dokunduğunda aynı şuradaki gibi gördüğünüz gibi dalga dalga gider. Ama öyle bir senaryo gelirse hani yıl sonu rallisi yetişir mi emin değilim ona. Yani şu an aslında ben şeye bakıyorum. Hani ayıya gireceğimizi düşünmüyorum. Ama düzeltme derin gelirse yıl sonu rallisi gelir mi gelmez mi? Ben bunu düşünüyorum aslında. Hani çünkü bunlar haftalık mum olduğu için haftaları kapsıyor yani. Diyelim Bollinger orta bandına kadar düzeltme gelecek. Bu da haftalar sürebilir. Yıl sonuna da bir şey kalmadı hemen hemen. Hani bir buçuk ay bile kalmadı yani, öyle söyleyeyim. Yani öyle bir senaryoda da boğa rallisi ertelenmiş olur. Yani ikinci aya kalır, üçüncü aya kalır vesaire. Yıl sonuna yetişmez. Yıl sonuna yetiştirmemiz için 58.250 altına günlük kapanış gelmeyecek arkadaşlar. Burası önemli. Yani bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.